Selamlar arkadaşlar. Bugün Çöp Adam Savaşları oynamaya devam ediyoruz. Önceki bölümlerde ordumuzu yavaş yavaş geliştirmeye başlamıştık ve açıkçası girdiğimiz mücadelelerde, savaşlarda da hiç de fena performans sergilediğim söylenemez. Bugün de bunu sürdürmek istiyorum. Müthiş bir video sizi bekliyor diyebilirim. Oyunumuza hemen başlayalım istiyorum arkadaşlar. Magikill heykelini yıkın diyor. Yıkabileceğimize inanıyorum ben. Şöyle bir bakayım ama karşı tarafa da bir sıkıntı olmasın. Bunlar galiba karşı taraftan bize direkt büyücüler falan gelecek arkadaşlar. Biz hemen şuradan bir tane daha madenci yapalım. Biraz altınımızı daha hızlı bir şekilde biriktirmeye başlayalım. Karşı tarafta çünkü madenci üzerinden gidiyor gibi duruyor. Hatta bir tane daha hemen belirttim. Hemen ardından bir tane daha hatta madenci yapalım. Bir madenci taktiği deneyelim. Hızlı bir şekilde bir altınlarımızı arttıralım. Tamam. Bence şimdilik bu kadar madenci yeter. Hemen o yüzden hızlı bir şekilde ben diğer öğelerime yüklenmeye başlıyorum. Bir tane savaşçı doğurdum. Bir tane de okçu doğuracağım ama yetmedi. Bir tane daha savaşçı gelsin o zaman. Hemen arkalarına bir okçu takviyesi yaparız arkadaşlar. En son biraz geliştirmiştik. Bakın taçlarından belli savaşçılarımızın. Tamam, bir tane de okçu geliyor. Bakın hızlı bir şekilde altın kasmaya başladık. Karşı taraf ne durumda? Karşı taraf direkt madencilerine yatırım yapıyor. Henüz bir ordu kurmaya başlamış değil diyebiliriz. Şuradan hemen bir tane daha okçumuzu yapalım biz. Okçumuz gelsin. Bir tane de hatta savaşçı yaratalım abi. Tamam mı? Hatta bir tane de madenci yaratalım. Madencilerimizi de bir tane daha arttıralım biz de. Bir taraftan ordumuzu güçlendirirken bir taraftan madencilerimize de yatırım yapmaya devam ediyoruz. Burada büyücü ve kılıçlı bir arkadaş geldi.
Vallahi sıkıntılı.
Bizde de muhtemelen ilerleyen zamanlarda büyücü açılır diye düşünüyorum ama bakalım ne olacak. Şöyle bir okçu ve savaşçı birer tane yine doğuralım biz. Tamam, altın iyiden iyiye hızlı bir şekilde doğurmaya başladık altın. Hatta bir tane daha okçu da geliyor. Arkalarına okçularımız 3, savaşçılarımız 3. Bir tane daha savaşçı geldi. 4 etti. Güzel. Birazcık savaşçılarımızı arttırayım. Hani arkadan onlar onlara zaten destek olacak. Ama önden de biraz hasar vermemiz gerekiyor. Burada boşta bekleyeceğimize bir tane daha okçu da doğuralım. Hatta madencimizi de bir tane arttıralım. Şöyle sağlam bir kadro olsun. Çünkü aha geliyorlar bu arada. Geliyorlar vallahi. Tamam. Dur, hiç savunmaya falan girmiyorum. Bence bunlar halleder bunları ya.
Halledersiniz değil mi?
Bence halledersiniz. Bakalım halledebilecekler mi? Önden önden vuruyor vallahi ama Büyücü aynı zamanda galiba kuvveti de bayağı şey, öndekileri temizledi bayağı. Bari madencilerime zarar gelmese ya, dur. Ben de hemen şuradan doğrayayım. Abi sıkıntıya girdik ha. Tamam dur. Bunlar gelsin gelsin gelsin. Bak hiç madencileri bırakmadım arkadaşlar. Madencilerim de çalışmaya devam ediyor. Tamam, bunların ordusunu sıfırlamış olduk. Bir tanesi kaçıyordu hatta, yakalanamadı. Çok güzel oldu. İyi ki böyle önden önden saldırdı bize. Bu durumda o karşı taraf zararlı çıktı bence. Biz ordumuzu geliştirmeye devam edelim. Çok fazla zayiat verdiğimiz söylenemez. Biraz ön saflarda verdik galiba. Çünkü bir büyü attı karşı taraf ama onun dışında bir problem yok. Tamam. Hatta bir tane daha madenci doğuruyorum lan size inat. Vallahi bak çok fazla beklemeden hemen şu birazcık 500 diyelim. Şu iki tane şövalyeden de ön tarafa koyalım. Çünkü bunlar bayağı bir dayanıklı oluyor arkadaşlar. Ve büyücülerden hemen etkilenmeyecektir. O yüzden hızlı bir şekilde hemen devam edeyim ben. Ekonomimizi iyi yönetelim. Savaşçılarımız bayağı arttı. Bizim biraz daha okçu takviyesine ve şu şövalye diyorum ben buna. Bundan takviyeye ihtiyacımız var. Biraz sonra bence aynen. Bir tane daha şövalyemiz gelsin. Tamam, birazcık şövalyeleri arttıralım. Şövalye önemli arkadaşlar. Ne yapalım? Bir tane de okçu gönderelim abi. Bir tane de arkaya okçumuz gelsin. Çünkü onların şimdi uzaktan ateş edebilecek büyücüleri var. Bizim de en azından arka saflardan yardımcı olabilecek birileri olsun. Tamam, biraz bekliyorum çünkü bir tane daha şövalye doğuracağım arkadaşlar. Nasıl madencilerimiz fazla, hızlı para kasıyoruz. Hemen bir tane daha şövalye doğuralım. Bence yıkarız ya ama şu anda riske atmak istemiyorum. Biraz güçlü bir ordu çünkü. Onu hissedebiliyorum. Bir tane daha okçumuz gelsin arkaya hemen. Bayağı kalabalıklaştık şu anda. Şimdi bir tane daha şövalye doğuracağım. 465'te altınım 500'e çıkartayım bir. Hemen doğuracağım arkadaşlar. Hadi, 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 hadi madenciler. Birazcık daha çaba istiyorum sizden sadece. Tamam, bir tane daha şövalye gelsin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aslında demin biz bunların madencilerine de saldırabilirdik şeylerini öldürdükten sonra. Gelen orduyu şey yaptıktan sonra madencileri de en azından telef olurdu ama olmadı. Neyse, sağlık olsun. Biraz daha kuvvetlendirelim ordumuzu. Saldırsak mı diye düşünmüyor değilim şu anda. Çünkü bayağı azaldılar ama şu büyücüler beni korkutuyor. Arkadan arkadan benim okçularım mahvederlerse. Birazcık şu kılıçlılardan doğuralım. Ucuz oluyorlar. Bir tane de madenci yeni doğurayım. Biraz daha altınımızı arttıralım. Valla bence yeniriz artık bunları ama yine de çekimserim diyebilirim. Okçularımız falan da bayağı arttı. Şundan bir tane daha gelsin abi. Tamam. Bence şu şövalyeler 5 tane yeterli zaten. Artık birazcık daha okçu ve şeye yönelsek daha iyi olacak gibi geliyor bana. O yüzden bunlara basıyorum arkadaşlar. Ha, bayağı bir arttık ya. Bayağı bir arttık. 515. Bir tane daha hatta şövalye doğursam mı diye düşünmüyor değilim. Bakayım onlar ne durumda? Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Şu anda şey yapmıyor. Şuradan bir tane daha. Bir tane daha şövalye doğurup saldırmayı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Bir tane daha şövalye. Ama tabii para lazım onun için. Tamam, çok güzel. Bir tane daha şövalyemizi doğuralım. Bir tane daha hatta kılıçlı.
Aa, ordum fullendi mi lan benim?
Aa, 50'ye 50 oldu. Tamam, saldır abi artık. Saldırın abi. Saldırın, bir tane daha şövalyem de arkalarından gelir. Onu hiç beklemedim. Bence hallederiz arkadaşlar. Oğlum kaçıyorlar direkt zaten. O kadar büyük bir ordu olduk ki. Tamam mı? Bunların heykelini heykelini yıkarız. Hiç geri çekilmek yok. Geri adım yok. Geri adım yok. Saldırın abi. Saldırın, saldırın. Saldırın. Tamam, çok güzel. Bayağı bir yıktık arkadaşlar şu anda ama takviye kuvvetler mi geliyor? Bir tane ben de şuradan takviye yapsaydım iyiydi. Tamam. Ordum azaldıkça bu arkadan takviye yapacağım ben. Tamam. Ordum azaldıkça arkadan üçlü üçlü takviyeler gelsin. Paramız nasılsa birikiyor. Bence zaten yeneceğiz bunları. Bayağı bir şey bir savaş oldu yalnız ha. Vallahi. Oo. Tamam, bir tane daha şövalye gelsin hadi. Şövalye gelsin paramız varken. Bir tane okçu. Oğlum yenemeyecek miyiz lan yoksa bunları? Yeneriz yeneriz. Az kaldı heykellerinin gitmesine. Hadi dayanın arkadaşlar. Bir tane daha okçu geldi. Çok güzel ama özellikle şövalyeye ihtiyacım var. Yıkıldı mı? Çok az kalmış olmalı ya şeylere. Abi büyücüler bayağı sıkıntılıymış. Bir tane daha şövalye gelsin abi. Kaç oldu? 31 kişilik ordumuz var. Hiç fena değil. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Vurun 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 vurun. Affetmeyin arkadaşlar. Okçularla bile yıkarız şu anda. Çok az kaldı yıkmamıza. Galiba yıkacağız ve yıktık. Başaracağımıza emindim ve başardık arkadaşlar. Victory. Devam edelim bakalım. Bir şeyin kilidi de açılıyor galiba. Neyin kilidi açıldı abi? Oo tamam, bana da büyücü geldi arkadaşlar artık. İki tane de yükseltmemiz var. Bence bunları hemen büyücüye verelim ya. Büyücüye yani tam çok da işe yaramadı ama olsun. Bu tarafsız ülkenin vatandaşlarını özgür kılmalısınız diyor.
Tamam kılarız abi.
Bakalım hemen. Oğlum bu nasıl bir heykel? Heykel de değil. Tamam, biz hemen madencilerimi arttırarak başlıyorum arkadaşlar. Oğlum bu arada büyücü bayağı fazlaymış. Adamlar demin büyücü ordusu neden fazla karakter yaratamadı buradan belli oldu. Ben büyücüye çok fazla yüklenemem ama 1200 çünkü büyücü yaparsak çok fazla ordumuz çok küçük kalır ya. Ya ben biraz böyle küçüklerle de ordumu genişletmek istiyorum. Bir tane daha madenci gelsin. Tamam, 6 tane madenci bence kafi olur. Çünkü normal ordu sınırımız da var. Şimdi bir tane şöyle savaşçı gelsin. Tamam mı? Hepsinden birer tane yaratalım diyorum arkadaşlar. İlk etap, ilk hedefimiz o olsun. Sonra bir strateji izleyip doğru bir şekilde sınıflandırmalarını yaparız arkadaşlar. Tamam, bir tane daha okçu gelsin şimdi. Okçu gelsin. Ne durumda bunlar? Oo, bir okçu iki kılıçlı doğmuşlar hemen.
Maşallah.
İnşallah erken saldırıya geçmez. O zaman biraz sıkıntı yaşarız. Biz biraz ilk başlarda madenci doğurduk ya, onun sıkıntısını yaşıyoruz sanırım. Tamam, 500 oldu. Tamam, bir tane de şövalye doğuruyorum ben. Bir tane de şövalyemiz gelsin.
Tamam, güzel. Aha, geliyorlar mı lan? Geliyorlar vallahi. Eyvah. Çok geride kaldık. Çok geride kaldık. Şu şövalyenin bir an önce doğması lazım arkadaşlar. Yoksa erken bir sıkıntı yaşayabiliriz. Bir tane daha okçu ben doğrayayım hemen. Tamam. Hallettik galiba. Şövalyemiz de doğdu. Şövalye sen git üzerlerine abicim. Dur. Şurada küçük ordulardan birazcık daha evdeki hesap çarşıya uymadı gibi bir durum oldu. Ama galiba geri püskürttük ya. Püskürttük mü? Püskürtemedik lan daha. Bakayım. Vallahi hala arkadan da takviye yolluyor. Adam ilginç bir strateji izledi. Çok erken bir şekilde bir saldırıya geçti ya. Niye böyle bir şey yaptı bu? Tamam, bekliyorum ben. Aha, geri püskürttük mü? Tamam, sadece madencileri kaldı ama ufaktan yine şey yapıyorlar ya. Bunlar biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bizim şu küçüklerden biraz doğurup en azından bir ön tarafı şöyle kalabalıklaştırmamız lazım. Yoksa bunlar madencilerimize kadar girerler valla. Büyük sıkıntı yaşarız. Şöyle ucusundan ucuzundan bir tane de okçu doğrayayım ben abi. Tamam, arkaya okçumuz da gelsin. Bir tane daha kılıçlımız gelsin. Tamam, biz de biraz kalabalıklaştık. Bu hala hatta bizden daha kötü durumda diyebilirim. Şimdi birazdan biraz para biriktirebiliriz. Yani bir tık bir sağlamlaştırayım istedim çünkü. Bir tane daha hatta şunlardan bir doğrayayım. Tamam, şimdi biriksin abi. Biriksin. Bir şövalye ile büyücü yeni doğuralım. Onlar çünkü bayağı bir bel kemiği oluyor aslında ordumuzun. Bayağı ben o açıdan seviyorum. Bunlar zaten madenci de doğurmamış. Bu adam ne yapıyor abi? Okçu için para mı biriktiriyor? Bir anda doğuruyor. Ne yapıyor ben anlamadım yani. Tamam, artıyor. Bir tane daha şövalyemiz gelsin. Şimdi bir tane daha şövalyemiz geliyor. Ben artık büyücü için para biriktireceğim arkadaşlar. Büyücüler çünkü geçen bölüm gördünüz, yani geçen bölüm derken bir önceki savaşta gördünüz Megikil ordusunu. Yani büyücüler bayağı geç de ölüyorlar. O açıdan bayağı bir avantaj bence. En azından bir tane de olsa büyücümüz de olsun istiyorum okçularla birlikte. Hem uzaktan atış yapabilen hem kolay kırılmayan, kolay yenilmeyen. Bu arada genişletiyor ordusunu vallahi. Vallahi bayağı genişletti. Neyse, biz de biriktiriyoruz. Tamam, az kaldı şu anda. Az kaldı. Bir daha bir şey yapsın. Hemen büyücümüzü doğuracağız arkadaşlar. Tamam, büyücümüz geliyor. Güzel. Şimdi artık diğer kuvvetlere de takviye yapabiliriz. Özellikle bir tane daha özellikle şövalye iştiyse doğurmak istiyorum. Bakalım halledebilecek miyiz arkadaşlar. Madencilerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bir tane şöyle yine kılıçlı doğuralım. Biraz okçu mu az oldu? Biraz okçu da gelsin hadi. Bir tane daha okçu gelsin ve ardından bir tane de şövalye gelsin istiyorum. Aha, büyücü de geliyor bu arada. Büyücü dede gibi. Arkadan, aa bak, büyücü küçük şeyler de doğurabiliyor. Abi büyücüye yatırım yapmak çok mantıklı o zaman ya. Öyle bakınca. Bunlar niye hiç saldırmıyor bu arada? <laughs> Enteresanlar biraz. Biz mi saldırsak lan bu sefer de üzerlerine diyorum da yok ya, şimdilik saldırmayalım. Biz bir savunmada kalalım abi. Biz bir tam güçlenmeden akın akın gitmeyelim arkadaşlar üzerlerine. Ben yalnız bir tane daha büyücü yapsam mı diye düşünmüyor değilim. Bu bir tane böyle şundan doğurdu ya, o benim bayağı bir ilgimi çekti açıkçası ya.
Şurada arkada arkada duruyor vallahi ama hiçbir şey olmaz. Okçuların bile arkasına mı saklanıyor diyeceğim. Yok, okçuların arkasına saklanmıyor da. Yani iyi bayağı. Tamam. Okçu ve savaşçı birer tane şey yaptık. Bence bir saldırsak mı ya? Ama bunlar da çok kalabalık. Sıkıntı yaşayabiliriz ya. Gerçekten sıkıntı yaşayabiliriz. Bir tane daha şövalye hemen ben bir doğrayayım. Bir tane daha şövalye doğrayayım. Bir kafam rahat etsin arkadaşlar. Tamam, bu büyücü sürekli yeni kılıçlılar doğuruyor abi. Dur bir tane şövalye, bir tane de büyücü için para biriktireceğim. Madenciler hadi birazcık acele edin be. Adam gelmeden bizim üzerimize halledersek çok güzel olacak. Adam daha çok böyle ön tarafı kılıçladı sanki. Ama böyle her an üzerimize gelmeye başlayabilir gibi bir his var içimde. Hızlıca madencilerimiz çalışırsa çok güzel olacak. Bakalım çalışacaklar mı? Tamam, 810 oldu. Bir tane daha büyücü şimdi gelecek abi. Bir tane daha büyücü gelecek. O zaman artık saldırıya geçmenin vakti de yavaşından gelecek. Bakalım ne durumdalar. Valla bizden biraz daha kalabalık. Aha geliyorlar valla. Tamam. Geliyorlar. Biz de saldıralım abi. Ortada buluşalım en azından. Madencilerimize çok fazla ok falan gelmesin. Saldırın abi. Saldırın. Ben bir tane de büyücü hemen doğurayım hatta. Oh tamam, hallediyoruz. Çok rahat hallediyoruz hatta. Tamam. Onlar kaşındı abi. Onlar geldi üzerimize. Tamam. Bir tane de şunlardan hatta ben hemen halledeyim. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Saldırın abi. Saldırın. Saldırın. Adamlar kaşındı. Biz de onları kaşıdık yani. Yapacak bir şey yok. Uyarı, düşman takviye çağırdı. Geri mi çekilsek lan? Ne yapsak? Ordu gidiyor valla. <laughs> Bir tane daha şöyle. Oo. Yıktılar lan orduyu. Sıkıntı. Allah sıkıntı. Bir tane daha dur. Şövalyeli şey yapalım. Ya bayağı azalttık aslında şeylerin canını da ama birazcık tehlikedeyiz diyeceğim. Aa hallettik. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Acayip güzel bir taktik oldu. Bir tane daha şövalyemiz daha gelmeden kuleyi yıkmış olduk ve yine kazandık. Bu videoyu şimdilik burada noktalayalım. Kendinize çok dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.